Seni geberteceğim. Allah gebertirsin. Gel lan buraya. Abla kodum. Elim, elim senin var ya tamamını isterim. Gel lan buraya. Aa, anne, anne, mama. Öl geber amına kodum. Anne. Oo, ne haber genç? Biz burada yalnız gençleri sıkarız ha. Ne haber dostum?
Ha? Gelme lan şerefsiz.
Git, ben gelmeyeceğim zaten. Ne haber lan? Selam.
Neyse ya. Oo bak pençelerime bak. Yazık oldu ara güzelim arabaya. Gelme lan ulan. Bak vallahi beni aman aman ya. Küfür etme ulan. Orospu çocuğu. Ananı babanı karını kızını gelmişini geçmişini konaktaki bebeğini de amanı. Sen ha küfür etme. Bana mı? Yok abi yani anana. Anama edenin ta aman. Oradan biri vardı. Kim vardı amına koy? Ben vardım. Kim ola amına kodumun çocuğu? Ben. Hani la? Ya amına kodum. Ya amına kodum. Oo, orada biri var. Anan var. O da. Acımadı ki. Geber amına kodum. Kimse var mı? Kimse var mı? Cevap versene lan. Kimse var mı? Kimse var mı? Aa! Oradasın biliyorum. Kaçma. Kaçma geberteceğim ananı vallahi ya. Ananı avradını babanı kakacağım oğlum. Sikasını sikeceğim. Sike sike geberteceğim. Anasını geberteceğim. Geberteceğim. O geberdi galiba ya. O nani babani. O kim ulan? Oo, ben bunu sevdim. Ya da beğenmedim. Hoş. Bu benim çocuk mu la? Oo. Gel bakayım oğlum. Canım benim. Seni bir öperim. Canım benim, canım benim, ben. Gel bakayım sen. Şimdi hadi gidelim. Bakayım mı lan?
Ellerini Allah gel dur. Kaldırmazsak ne olur?
Ne ara açıyorsun lan o devletin malı? Göstereceğim sana devletin malını. Ananı babanı ya. Ne oldu lan gevşek? Ya <laughs> geber amına kodum.
Geberme ya.
Aa, bırak. Bırak sana ulan gevşek. Bırak. Bırak. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ananı kaç. <laughs> Gelsene ulan gevşek. Şimdi seni anana koyacağım oğlum. Ne sandın? Şimdi anana kodum. Gelsene ulan gevşek. Hepinizin anayını sikeceğim. Ana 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 deliriyorum amına koyayım.